Minişler sıradan bir gün, iyi seyirler. Ay. Kahvaltı hazırlayayım. Evet. İlk yapacağım iş kahvaltı hazırlamak. Bütün annenin yapacağı iş hep kahvaltı hazırlamak. Bakalım bugün ne yapsam? Tost. Evet, tost yapacağım. Bugün tost yapacağım. Ama ilk önce kocama ve kendime yapacağım. Çünkü yani çocuklar sonra uyandığı için öyle yapacağım. Sofrayı kurduğuma göre şimdi kocamı çağırayım. Kocacığım uyan. Ay ne oldu Vanilya? Uyan artık hadi. Tamam uyanıyorum. Kahvaltı hazırladın mı? Evet hazırladım. Hadi gel. Çayımızı koyayım. Hadi afiyet olsun. Çay gerçekten lezzetli olmuş. Teşekkür ederim. Ya şey diyecektim ben. Ya şimdi gelirken yapamazsın biliyorum ama birkaç gün sonra şu şarap bardakları yerine bir çay bardağı falan mı alsak? Ay, çay. Evet, alsak mı acaba? Tamam alırız, bakarız duruma göre. Ne kadar fiyatı, ne kadar şey. Tamam. Ben çocukları uyandıracağım. Vanilya, ben işe gidiyorum. Tamam kocacığım. Sen git, ben de çocukları yani uyandırmadan önce galiba kahvaltı hazırlasam daha iyi olacak. Evet. Hazırlanıp çıkayım. Çocukların kahvaltısını hazırladım. Şimdi gidip çocukları uyandırayım. Go, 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 go. Nane hadi kalk kızım. Tamam anne, biraz. Bir 5 dakika. Hayır kızım, bak saat bakalım. Saat 10 olmuş. Siz 10'a kadar nasıl yatarsınız? Ben bir saat önce kalktım, hatta 2-3 saat. Of, tamam kalkıyorum ya, kalkıyorum. Çınar oğlum hadi kalk. Tamam anne kalkıyorum. Babişkom nerede? İşe gitti oğlum. O sizden erken kahvaltısını yapıp çıkıyor gidiyor biliyorsun. Ben de onunla beraber yapıyorum. Evet anneciğim. Tost. Kahvaltıda tost var, yine tost. Yine derken yani biz babanla da tost yemiştik de. Ha, anladım. Afiyet olsun çocuklar.
Kızım ben senin bilgisayarını kurarım. Hani öğretmen ders yaptıracak ya. Tamam anneciğim, sen benim bilgisayarımı kur. Bilgi, evet bilgi. Tamam. Oğlum bir isteğin falan var mı yani benden? Yok anneciğim, sadece babamın erken gelmesini istiyorum. Tamam, onu ben babama söylerim. Görüşürüz, nereden çıktı ya. Afiyet olsun tekrar size. Ben senin bilgisayarını kurarım tatlım. Tamam anne. Ah bitti. Ah ben içeceğimi de bitirdim. Ah ben de bitirdim. Anneme şey yapayım bari. Bilgisayarı kurmuşum. Anne bilgisayarı kurdun mu? Ben ne yapsam acaba? Ben oyuncaklarımla oynayayım gidip. Ay oyuncaklarım da çok güzel. Ama ablam ders yaptığı için bu odada ses çıkarmamam gerekiyor. Büyük ihtimalle şimdi annem gelip beni bu odadan alacak. Alacak. Neyse hemencecik gideyim annem gelmeden. Banyonun içinde oynamak iyi fikir değil. Hem sessiz hem de güvence. <laughs> İyi dersler. İyi dersler kızım. Sağ ol anne. <laughs> Tam da sesim açıktı ya. <laughs> Kapatayım şu sesimi de. Annem gelince şey olmasın. Tamam. Çocuk dersten çıkar. Baba gelir ve yatma saatleri gelir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu arada size bir duyurum olacak. Eğer bu videoya 100.000 abone gelirse özel bir video çekeceğim ama daha ne çekeceğime karar veremedim. Her neyse. Görüşürüz.